Sonunda işim bitti, artık evime dönebilirim. Şimdi birazcık dinleneyim. Gidiyorum ormana. Baharlar yemyeşil, hayvanlar çok güzel, ağaçlarımı korurum. Nereye gidiyor bu adam? Hı, en iyisi onu takip edelim, yürü Eymen. Tamam ama benim karnım çok aç, saçmalama, gel buraya. Evet, sonunda geldim, artık burada dinlenebilirim. Bu ses de nedir böyle, gidip baksam iyi olacak. Ben iyice korkmaya başladım. Burası da neresi? Ben iyice korkmaya başladım. Burası da neresi böyle? Mesut, ben çok korkmaya başladım. Hadi gidelim. Saçmalama Eymen. Burada neler dönüyor, hemen bakmamız lazım. Tamam, özür dilerim Mesut. Tamam tamam, affettim. Şimdi beni iyi dinle. Anneciğim, korkuyorum. Olamaz, bu ses de nedir? Ama öğreneceğim, yoksa içim rahat etmeyecek. Tamam, günah benden gitti, şimdi seni öldüreceğim. Aa, sen de kimsin?
Benim adım Kara Kurt, sen de kimsin?
Demek büyük sır buymuş. Duydun mu Eymen? Şimdi ne yapacağız? Planımıza sadık kalacağız. Bu kurt çok yakında bizim olacak.